Herkese online C# derslerimizde 71. dersimizi gerçekleştireceğiz. C# Form ile chart dediğimiz grafik işlemlerine giriş yapacağız. Şöyle grafik işlemleri diye başlığımızı oluşturduk ve dersimize başlayabiliriz. OK dedim. OK dedikten sonra formum ne oldu? Bana yüklenmiş oldu. Şimdi grafik işlemleri dediğimiz durum şu. Hani şu bizim Excel'de kullanılıyor, Word'de var, PowerPoint'te de bilmiyorum var mı? Dairesel pasta dilimi şeklinde olan bizim grafiğimiz var. Mesela girilen verilere göre işte renklere ayırıyor ve o dilimlere bölüyor. Bunu anlatmamızın sebebi bu dersten sonra grafik işlemlerinden sonra şey yapacağız. Paint değil de böyle Paint de yapacağız. Paint'ten önce başka grafiksel ne desek geometrik şekillerin çizimini yapacağımız uygulamalar gerçekleştireceğiz. Daha sonra Paint yapacağız. Daha sonra da şey yapacağız. Hani şu an taslağımızda hepsi var da bu dersin sırası net değil. Daha sonra da böyle seçim uygulaması tarzında küçük bir masaüstü uygulama geliştireceğiz. Sağ tuş Properties diyeyim. Hemen şöyle ismini değiştirerek başlayalım. Grafik işlemleri diyelim. Grafik işlemleri dedik. Şimdi bizim grafik işlemlerimiz nasıl olsun? Şöyle Properties'i de açalım. Kalsın burada Properties. Bizim grafik işlemlerimiz şu şekilde olsun. Komutu, yani grafiği oluşturmak için komutumuzu butonla yapalım. Butona bastığımız zaman grafiğimiz oluşsun. Bir de nereden alsın verileri? Text box'tan alsın. Mesela şu formun sol tarafına 3 tane text box koyalım. Text box'a bir takım rakamlar girelim. İşte 3 farklı rakam atıyorum 50, 60, 70 şeklinde. Daha sonra onu 360 derecelik bir pasta dilimi şeklinde olan grafik üzerinde 50, 60, 70'e göre orantılı bir şekilde ne yapsın? Bölümlere ayırsın. Bunu istiyoruz. Label'la başlayalım hemen. Label diyelim. Label'ın ismini ne koyalım? Veri 1 mi desek? Ya da değer 1 diyelim. Değer 1. Şöyle tire koyalım araya. Değer 1, iki nokta üst üste. Çok az büyüteceğim bunu. Şöyle 10 yapacağım. Tamam. Değer 1'i kopyaladım, yapıştırdım. Sadece rakamlarını değiştireceğim. Değer 2 olsun. Hemen altına geldim, yapıştırdım. Burası da değer 3 olsun. Değer 3 olsun. Bir bakayım soru var mı derse başlamadan. SQL Server Management Studio. Dersten sonra mesaj atarsanız Facebook üstünden yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi 3 tane text box ekleyelim. Birinci text box'ımız. Şöyle birazcık sağa kopyaladım. İkinci text box'ım.
Ve son olarak bu da üçüncü text box'ım olsun. 3 tane text box ekledim. Şimdi grafik oluşturmak için herhangi bir araç eklemeyeceğim. Kodlarla grafiğimi oluşturacağım. Bir de komut için ne ekleyeceğim? Bir tane buton ekleyeceğim. Butonun ismi grafik oluştur olsun. Grafik oluştur olsun. Fontunu şöyle 10 yapalım. Tamam dedim. Biraz büyütelim. Grafik oluştur butonumu da bu şekilde koydum. Şimdi grafik oluştur butonuma çift tıklıyorum ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. İlk önce ne yapacağım biliyor musunuz? Float 3 tane değer tanımlayacağım. Daha doğrusu 4 tane, bir de toplam değerim olacak. Bu float değerler ne işe yarayacak? Benim text box'tan alacağım değerler olacak. Mesela float D1 diyelim. Yani dilim 1 anlamında D2 bir de D3 diyelim. Bir de ne diyeceğim? Toplam diyeceğim. Noktalı virgülümü koydum. İndim aşağı. Diyorum ki D1 eşittir int nokta parse parantez içerisinde textbox 1 nokta text. Textbox 1'den gelen değeri string değil de işlemsel, aritmetiksel bir işlem yapacağım veri olarak aldım. Bunun için int nokta parse dedim. D2 eşittir int nokta parse parantez içerisinde textbox 2 nokta text noktalı virgülümü koydum. D3 eşittir int nokta parse parantez içerisinde textbox 3 nokta text dedim. 3 tane textbox'ım için ne yaptım? Parse dönüşümlerimi yaptım ve atamalarımı gerçekleştirdim. D1'i textbox 1'e, D2'yi textbox 2'ye, D3'ü de textbox 3'e atadım. Toplam eşittir D1 artı D2 artı D3 noktalı virgülümü koydum. Şimdi bu toplam ne olacak biliyor musunuz? Hani daireyi nasıl desem ya da bekleyelim. Şöyle bir alt satırında birkaç kod daha var. Ondan sonra bu toplamın tam olarak ne işe yaradığını beraber görelim. Float diyelim. Float PD1. P pay kelimesinden geliyor. Hani dilim anlamına gelmekte. Onun için yani genelde kullanılan değişken isimlerini burada kullanıyorum. O yüzden hani PD1 veya D1. Ondan sonra PD2 diyelim ve PD3 diyelim. Noktalı virgülümü koydum. İndim aşağı. Şimdi PD1 eşittir. PD1 ne biliyor musunuz? D1 bölü toplam değer çarpı 360. Şimdi matematikle biraz uğraşan kişiler bunun çok benzerini nerede kullanıyorlar? Tabii ki yüzde işlemlerinde kullanıyorlar. Mesela bir durumun yüzdesini bulmak için ne yapıyor? O ilgili sayıyı toplam alana bölüyor. Ondan sonra onu yüzde çarpıyor. İşte yüzde kaça tekabül ettiğini bulmuş oluyor. Şimdi burada da biz ne yaptık?
Benim 3 tane değerim olacak. Birisi D1, birisi D2, birisi D3. Şimdi bu 3 değeri her birini bu 3 değerin toplamına böldüreceğim. Mesela bir örnek vereyim. D1'im kaç olsun mesela? D1'im 100, D2 80, D3 de 60 olsun. Tamam mı? Şimdi toplamı kaç ediyor? 100 artı 80 artı 60'tan 240 yapıyor. D1 kaçtı? 100'dü. 100 bölü 240 kaç yapıyor işte? 100 bölü 240 onlar 2.4 gibi, işte 0.24 gibi bir şey yapıyor sanırım. Emin değilim şu anda. Ondan sonra çıkan değeri mesela onu bir yapalım şöyle. Hesap makinesini açalım. Mesela D1'in 100 olduğunu varsayalım. 100 bölü toplam değer 240 eşittir 0.41. 0.41 yapıyormuş. Ondan sonra çarpı diyelim 360. 360 ile çarptığım zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Yüzdelik dilimde, yani yüzdelik dilim demeyeyim de pasta diliminde ne kadarlık yer kaplayacağını belirliyor. Mesela 360'ın 150'lik kısmını ne yapacak? D1 alanım kaplayacak. Herhalde anlaşılmıştır. Bir devam edelim mesela. Diğerlerini de çarpalım. Mesela D2 için yapalım. Örneğin 80 olduğunu varsayalım. 80 bölü 240 çarpı 360 dediğim zaman mesela D2'de 120'lik kısmı aldı. Bu şekilde olacak. Veya aynı şekilde şey yapalım. İşte D3 kaç dedik? 60 dedik. 60 bölü 240 çarpı 360'tan kaç yaptı? 90 yaptı. İşte yanlış değilse az önce yanlış değildir herhalde. Toplamda kaç oldu? 90, 120, 150, 170, 270, tam olarak 360 oldu. Ne yaptık? 360'ı 3 kısma ayırdık. İşte bu çıkan 150, 120 ve 90 değerleri de pasta dilimi içerisinde ne kadarlık alan kaplayacağı diyebiliriz. Umarım biraz anlaşılmıştır. Şimdi zaten çalıştığı zaman daha da kafalarda oturacaktır. D2 bölü toplam diyorum çarpı 360 noktalı virgülümü koydum. Ve son olarak PD3 eşittir D3 bölü toplam parantezin dışına geldim çarpı 360 dedim. Bu şekilde ne yaptım? PD tanımlamalarımı da gerçekleştirmiş oldum. Evet, 0.41, teşekkür ediyorum. Ondan sonra şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Grafikte demeyeyim de yine pasta dilimi olarak diyeyim. Hani o pasta dilimi bizim oluşturacağımız grafiğimiz işte. Bu pasta diliminde kenarları ve dilimler arasındaki çizgileri çizdirmeyi yapacağım. Bunun için ne kullanacağım? Kalem kullanacağım. Pen P eşittir new pen. Parantez içerisinde. Peki kalemin rengi ne olacak? Color nokta ne diyelim mesela? White diyelim. Color nokta white virgül 4 diyorum da burada bir hata mı alacağım bir bakayım.
Şurada hatta şöyle geri alayım. Kaydı durdurmuştum. Bir hata aldım. Ona baktım. Burada büyük harfle yazmadığım için altını çizdi. Hemen şöyle color nokta şöyle white dediğim zaman ne yaptım? Büyük harfle yazınca o hata kalktı. Şimdi ne yapacağım? O çizgilerin kalınlığı kaç olsun? 4 boyutunda olsun. Size'ı 4 olsun. İndim aşağı. Sonra ne yapıyorum? Grafiğimi oluşturuyorum. Diyorum ki graphics g eşittir ne diyelim? This nokta create ne diyeceğim? Graphics. This nokta create graphics deyip grafiğimi ne yaptım? Oluşturmuş oldum. Sonra benim bir tane komutum vardı. Nerede kullandığımızı şu an hatırlamıyorum ama şu Mini İstanbul'un bit şeyine, bit hatası aldığımız bir yer vardı ya. Zoom olayıyla ilgili. Orada mı kullandık çok emin değilim. Benim rectangle diye bir tane komutum vardı. Hemen bir çağıralım. Rectangle. Rectangle ne yapıyor? Şimdi rectangle sanal bir dikdörtgen oluşturuyor rectangle. Nasıl kullanıyor tam olarak bu satırı yazalım, beraber görelim. Şimdi rectangle rec eşittir new rectangle diyorum, tamam mı? Şimdi benim amacım ne biliyor musunuz burada? Grafiği oluşturacağım alanı çizmek. Mesela ben diyeceğim ki şu text box'ın şurasından itibaren işte şöyle şu çizgiyi görüyorsunuzdur sanırım. Şöyle şu alana ne yapsın? Grafiği oluştursun. Ben oraya oluşturmasını istiyorum. Şimdi aşağıda diğer kalan kodları yazdığımızda ya da ne diyeyim, şöyle toparlayayım. Rectangle içerisine neredeydi benim bir notum vardı. Bir dakika, ona ben bir bakayım hemen. Ha, şurası. Şimdi rectangle içerisine önce neyi yazalım? Text box'ları yazalım, ondan sonra buraya açalım. Diyorum ki parantez içerisinde text box 1 nokta text box 1'in konumuna göre grafiğimin konumunu oluşturacağım. Location nokta x artı text box 1 nokta size nokta width text box 1'in genişliğine göre artı. Şimdi nereye oluşturacağım alanımı yazıyorum. Bak, text box 1'in x konumuna göre ve büyüklüğüne göre bunların sağ tarafına, genişliğine göre sağ tarafına sırasıyla diyorum ki mesela 10, 10, 250 ve 250 dedim. Buraya 4 tane değer yazdım. Bu 4 tane değer ne biliyor musunuz? Hani sanal bir dikdörtgen oluşturdum ya ben. Bu sanal dikdörtgende benim girmiş olduğum birinci değer sol tarafa ne kadar uzak olacak? İkinci değer yukarıya ne kadar uzak olacak? Üçüncü değer genişlik olarak ne kadar, daha genişlik demeyeyim de en olarak grafiğin basıklığı ne kadar olacak? Mesela 250 gayet geniş oluyor. Şu son 250'de, hatta şunu da şöyle 260 yapayım da farklı olsun. Bu son girmiş olduğum 260 da yukarıdan aşağıya doğru, yani basıklık değeri ne kadar olacak? Bunların değeri. Bak birazdan şeyleri aşağıda çizdirme ve içini doldurma işlemlerini yaptıktan sonra buradaki değerleri değiştireceğim. Zaten aradaki farkı görmüş olacaksınız.
Colors, ha o şey hata şeydi, küçük harfle yazdığımız. Devam edelim. İnelim aşağı. Benim Paint'te kullandığımız bir tabirim var. Brush. Fırça anlamına geliyor. Fırça B1 eşittir New Solid Brush diyorum. Solid Brush dedikten sonra şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Pasta dilimlerinin renklerini oluşturacağım. Mesela birinci alanı ne olsun? Şöyle color nokta ne diyelim mesela? Green diyelim. Benim text box 1'den gelen değerimi yeşil yap. Noktalı virgülümü koydum. İndim aşağı, diyorum ki brush B2 eşittir new solid brush. Parantez içerisinde color nokta pink diyelim mesela. İkinci alanımı şöyle yine küçük harfle yazdığım için hata alacağım. Color nokta pink dedim. İkinci alanımı pembe yap. Üçüncü alanımda brush B3 eşittir new solid brush parantez içerisinde color nokta ne diyeceğim? Mesela üçüncü alanımızda da yeşil dedik, pembe dedik, bir de yellow diyelim, şöyle sarı olsun. Noktalı virgülümü koydum. Bu şekilde ne yaptım? 3 tane rengimi oluşturmuş oldum. Pasta diliminin rengini. İndim aşağı. Diyorum ki G nokta clear. Hani G neydi bizim? Grafiğimizdi. G nokta clear parantez içerisinde form 1 nokta default back color. Form 1'i varsayılan rengine getirelim önce. Ondan sonra indim aşağı ve şimdi geldim içini doldurmaya. Pasta diliminin içini doldurmaya. G nokta draw pie. Draw pie şöyle nerede? Hemen bulalım onu. Aşağıda olacak. Draw pie. Pie kelimesini yani yine İngilizcesi biraz iyi olan arkadaşlar bilirler. Turta anlamına gelmekte. Hani o dilimlerin dilim anlamına gelmekte. Şimdi ne yapacağım ben? Önce o dilimi çizeceğim. Parantezimi açtım. Diyorum ki burada yalnız şöyle bir şey var. Çizdiğim dilimi g.drawPie veya birazdan kullanacağım g.fillPie komutum var. 4 kısma ayırıyorum. Birinci alan ne biliyor musunuz? P. P neydi? Benim kalemimdi. Kalemle çiz. Rect. Rect komutum. Hani yukarıdan aşağıdan işte soldan sağdan ne kadar büyüklükte olacak onu çiz. Ondan sonra virgül sıfırdan başlasın. Nereye kadar çizsin? PD1'e kadar çizsin. PD1 neydi? Mesela biz 100 dedik. İşte 150 ne olarak içini 150 ne doldur? Şu an 150 açı mı desek, 150 derece mi desek? İçini 150 kadar doldur. Şu an uygun kelimeyi bulamadım. Onu Twitch'ten yazarsanız çok sevinirim. Hani o içini doldurduğumuz veri işte o 150, 100 ve kalan mesela 110 ne oluyor? Orada doğru kelimeyi bulamadım şu anda. G nokta fill pie.
G nokta fill pie. Şimdi ne yapacağım? O çizmiş olduğum turtayı bu kez içini dolduracağım. Parantezimi açıyorum. Diyorum ki B1. B1 neydi? Benim her B alanları neydi? Her turtam için verdiğim renkler. B1 virgül rectangle, rectangle'ın rec'i virgül, ondan sonra ne diyorum? Sıfırdan virgül PD 1'e kadar. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi birinci değer için yaptım. Geldik ikinci değer için. Diyorum ki G nokta draw pie, parantezimi açtım. P'den, yok bu kez P'den mi? Aa, yine P'den, evet. P'den P ile çizeceğiz. Rectangle. Ondan sonra rectangle dedikten sonra şimdi değişecek alanlar neresi biliyor musunuz? Sadece şu son iki alanım. Mesela burada neyden başlattık ilk çizim için? Sıfırdan PD1'e kadar. Bu kez değiştiriyorum. Diyorum ki PD1'den PD2'ye kadar. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi çizimi oluşturdum. İçini dolduracağım. İçini doldurmak için diyorum ki G nokta fill pie parantez içerisinde P rec virgül A, P rec değil, özür dilerim. B2 B2 rec B2 rec virgül. Ondan sonra ne diyeceğim? PD1 virgül PD2 dedim. Noktalı virgülümü koydum. Bu şekilde ne yaptım? İkinci grafik dilimimi de oluşturmuş oldum. Bir bakayım orada doğru kelime. Yok, kafan karışmaz. İzlemeni tavsiye edebilir miyim? Geç kaldın. Ha, hemen söyleyelim senin için. Bir C# form ile grafik, hani şu pasta dilimi şeklinde grafik var ya, onu oluşturmayı yapıyoruz. Geldik üçüncü alanıma. Diyorum ki G nokta draw pie. Ne yapacağım? Yine önce turtanın o dilimini çizeceğim. Ondan sonra ne diyorum? P virgül rec, P virgül rec. Ondan sonra şimdi peki ne diyeceğim? PD2'den PD3'e kadar demeyeceğim. PD1 ile 2'yi toplatacağım. Tamam mı? PD1 artı PD2 virgül nereye kadar? PD3'e kadar. Bu tamamı lafım için kusura bakmayın arkadaşlar. Hani sanki karşımda şu an biri varmış gibi anlatıyorum. Biraz kaptırıyorum kendimi. O yüzden G nokta fill pie dedim. Ondan sonra ne diyorum? B3. B3 neydi? Benim sarı rengimdi. Sonra ne diyorum? Rectangle diyorum. Virgül. Nereden? PD1 artı PD2 virgül PD3 ile ne yapacağım? Sonlandırmış olacağım. Şimdi çalıştıralım bakalım çalışacak mı kodumuz. Şöyle bir YouTube izleyenler için şöyle tutalım kodu. Şurada butonun click'inden başlıyor. Şurada sonlanıyor.
Çalıştıralım bakalım. İnşallah sorunsuz şekilde çalışacaktır. Değer 1 diyor mesela. Değer 1'e 50 girelim. Ya da biraz daha büyük girelim. Az önceki değerleri girelim. 150, 120 ve 100 girelim. Grafik oluştur dedim. Bu şekilde ne yaptı? Bakın şimdi. Green birinci alanım. Burası 100. Yeşil olarak yaptı B1'i. İkinci alanım pink, pembe yaptı. Üçüncü alanında sarı ne yaptı? Sarı yaptı. Mesela değerleri değiştirelim. 200 diyelim. 10 kaç diyelim? 10 demeyelim de 50 diyelim ve 50 diyelim mesela. Aradaki farkı görelim. Yeşil en büyük alanım oldu benim. B1 alanım yeşil en büyük alan oldu. Pembe ve sarı aynı boyuta geldi. Mesela bunu da 50 yapalım. Tam 3'e bölecek mi? Bu şekilde ne yaptı? Tam 3'e bölmüş oldu. Şimdi aradaki şu beyaz çizgiyi herhalde fark ediyorsunuzdur. Arada kalem çizgisini ne yaptık? Biz color.white yaptık. İşte boyutunu 4 yaptık. Şimdi küçük değişiklikler yapalım. Mesela color.black diyelim oraya. Siyah olsun. Bir öyle çalıştıralım. İşte değer 1 100, değer 2 100, değer 3 100 olsun. Grafik oluştur dedim. Ne yaptı? Aradaki rengi bize siyah yaptı. Ondan sonra gelelim şu rectangle'daki komutlarımıza. Şimdi rectangle'daki komutlarımızda bizim 4 tane değerimiz var dedik. Birinci değerimiz 10. Mesela şu 10'u değiştirelim. Normalde neredeydi? Bir görelim şeyi. 100, 100, 100. Grafik oluştur dedim. Bakın hemen text box'ın çok az sağ tarafında yukarıdan çok az boşluk var. Şöyle sağ tarafta genişçe bir boşluk var. Yine altta biraz boşluk var. Şu an hafızalarda kalsın mı? Mesela şurada benim ilk alanım neydi? Normalde soldan uzaklık olması lazım. Burayı 10 değil de kaç yapalım? 60 yapalım. Bir çalıştıralım bakalım. Şöyle 10, 100 diyelim, yine 100 ve 100 diyelim. Grafik oluştur dedim. Bu şekilde ne yaptı? Bakın az önce tam bitişiğinde olan alan şimdi ciddi anlamda yani arada şöyle 50 piksel kadar bir fark oldu ve sağa kaymış oldu. Burayı tekrar 10 yapalım. Şimdi ikinci alanımızı değiştirelim. Burayı 60 yapalım. Çalıştırdım. 100, 100, 100. Grafik oluştur dedim. Ne yaptı? Bu kez yukarıya çok yakındı. 50 piksel kadar aşağı kaydı ve toplam yani 60 piksel aşağı kaymış oldu. Bu şekilde grafik buradan başladı. Şöyle 10 diyelim tekrar. Şimdi burayı 10 yapalım mesela. Üçüncü alanı neydi benim? Genişlikti. Yani en kısmında yine 100, 100 ve 100 diyorum. Grafik oluştur dediğim zaman ne yaptı? Sol ve sağdan tamamen basık oldu. Yukarıdan aşağıdan genişçe oldu. Bu da benim soldan ve sağdan basıklık kısmı. Burayı 250 yapalım. Tekrar son olarak burayı da 10 yapalım. Aradaki farkı görelim. Şöyle değerleri değiştirelim mesela 50, 50, 50 yapsak da. Bu kez ne yaptı? Yukarıdan aşağı basık yaptı. Şeyden soldan sağa genişçe oldu. Burayı da tekrar 250 yapalım. Değerleri tekrar 50, 50 ve 50 girelim. 50, 50 ve 50 diyelim. Grafik oluştur dedim. Bu şekilde ne yaptı? Grafiğimi bana oluşturmuş oldu.
Aa, derece diyebiliriz ya. Evet, derece demiştik zaten. Aa, laptopun şarjı aynen. Çok çok sağ ol. Hemen şunu takayım. Dersi de burada noktalayabiliriz sanırım. Gayet iyiydi bugün izleyici sayımız arkadaşlar. 71. dersimiz grafik işlemlerine giriş oldu. Şimdi girişi yaptık. Gelecek derste grafik işlemleriyle devam edeceğiz. Sütunlar şeklinde grafikler oluşturacağız. Daha sonrasında ne yapacağız? Daha sonra Paint dediğimiz, yani Paint'e adım adım giriş yapacağız. Burada noktalayabiliriz. Bugün canlı yayını seyreden bayağı arkadaş vardı. Teşekkür ediyorum onlara. 72. dersimizde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.